Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM'e gidip sıvı bitki besinlerini incelemek istedim. üç çeşit bu şekilde sıvı bitki besinleri gelmiş arkadaşlar. Bakın burada bunun arkasında nasıl uygulanacağı, hangi aylarda uygulanacağı ve kaç günde bir uygulanacağı yazıyor üzerinde. Böyle içeriğine baktım. Bitkilerin daha canlı, daha sağlıklı görünmesi için bitki sıvı besinlerini kullanıyoruz. Bu da salon bitkileri için gelmiş olan bir besin. Ee, şöyle sıvısı yeşil renkte. Kasım ve Şubat aylarında bir ayda bir defa, diğer e, aylarda ise sekiz dokuz günde bir defa veriliyor bu sıvı bitki besinleri. Böyle bir litrelik e, suya bir kapak diyebiliyorum ben. Daha önceden denemiştim. Deneyen arkadaşlarım vardı. Böyle daha farklı karışık çiçekler için gelen bir besin var. Evet, bunları yerlerine koyup diğer ürünleri incelemek istiyorum. Fiyatları da otuz beş liraydı bu arada. Ben sordum. Fiyatı yazmıyordu ama sordum. otuz beş T L söylemişti. Böyle saksılar için küçük bahçe aletleri gelmiş. Set şeklinde. İki tane kürek, bir tane de küçük bir tırmık şeklinde. Benim çok hoşuma gitti bu. E, fakat al-, almadım. Ama çok tatlı bir ürüne benziyor. Bunu biraz çıkartmakta zorlandım. Evet, böyle tırmığını göstereyim. Aslında kullanışlı bir ürün bu. Çiçek dikmede, saksının toprağını çapalamada işe yarayacak bir ürün esasında. Şöyle mini bahçe ürünü. A yüz bir'de bunların büyük versiyonları var. Evet, e, şimdi şoka geldim. Şokta pek saksı kalmamıştı. Sadece bu sulama kabı kalmıştı. Bunun da fiyatı on bir doksan beş. Gayet uygun ve kullanışlı bir ürün. Evet arkadaşlar, e, bir plastikçiye gidip buradaki saksı fiyatlarını çekmek istedim. Şöyle bu saksı, iki numaralı saksı yirmi T L. Bu saksıların fiyatları biraz bana e, pahalı geldi. Herhalde bunlar e, daha deseni farklı diye düşünüyorum. Şöyle otuz beş T L, daha büyük boyu. Seramik saksılar var küçük e, ve küçük plastik saksılar var altı T L bu şekilde. Küçük kaktüs ve sukulent aranjmanlarında kullanabileceğiniz saksı türleri bunlar.
Diğer tarafta ise normal klasik salon saksıları, büyük kocaman böyle salon saksıları var. Ee, en büyük boyu bu. elli beş lira. Böyle altı numaralı saksı. Altlığı da var bu şey böyle. Bu saksıdan sadece bir tane kalmış. otuz beş T L bunun fiyatı. Bunlardan şoka da gelmişti. Oldukça çok çeşit gelmişti şoka. Böyle on lira. Bunlar küçük menekşe saksıları. Bunlara menekşe ekmeği tercih ediyorum. Küçük bir litrelik, yarım litrelik saksılar böyle. Evet, bu burada daha farklı türler de var. Ee, orkide saksısı da vardı. Fakat fiyatı üzerinde yazmadığı için. Bu kadar arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.